Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir önceki videomda böyle bir labubu açmıştık. Onu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şimdi ve size söz verdiğim gibi bu sefer de böyle bir tane labubu açacağız. Yeni bir labubu. Şimdi size şöyle göstereyim. Bakın burada isimleri yazıyor. Gördüğünüz gibi. Burası arkası böyle. Burada Pop Mart yazıyor. Burada da gördüğünüz gibi ne olduğunu bilmediğim labubunun adı gibi bir şeyler yazıyor. Şimdi bakın arkadaşlar, şurası da şöyle gökkuşağı renginde çıkacaklar. Ben de gökkuşağı labubu istiyordum. Bir önceki videomdan bildiğiniz gibi. Bakın burada bazı yazılar falan da var. Şimdi bunu açacağız. İlk olarak şimdi şurasını açıyoruz. Böyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar nasıl açıldığını şu anda hiç bilmiyorum. Yırtarak açıyoruz galiba. Şimdi şöyle, evet, yırtarak açıyormuşuz arkadaşlar. Açtık. Evet arkadaşlar, paketini çıkarttık. Şimdi bir keselim. Ben keseyim şimdi.
Evet
Arkadaşlar kestik. Şimdi bakın şöyle gözümü kapatıyorum. Ne çıktı? <gasps> Çok tatlı arkadaşlar, bakın. Labubuma, yeni labubum. Çok tatlı. Bakın arkadaşlar, böyle anahtarlığı var. Çok tatlı, yumuşacık arkadaşlar. Böyle çok tatlı. Bakın arkadaşlar, dişleri, gözleri, burnu gökkuşağı renginde. Arkadaşlar çok tatlı. Bakın şöyle altından bir anahtarlığı var. Şimdi iki labubumu gösterelim. Çok tatlılar değil mi? Çok tatlı. Arkadaşlar ben hep oyuncakların etiketlerini kesiyorum. Bugün de sizlerle birlikte yapalım. Kestik. Oh, biraz daha derinden keselim arkadaşlar. Neyse yapamıyoruz. Böyle iki tane labubu var. Şimdi bu labubunun kutusu buydu. Siz de biliyorsunuz zaten bir önceki videomdan. Poşeti buydu. Labubusu buydu biliyorsunuz. Bunun da kutusu buydu. Bugün baktık zaten. Poşeti buydu. Rengi de çok güzel arkadaşlar. Bunun adı da Secret ama ben dün buna Bulut ismini verdim. Bunun ismi de Hope'tu. Şimdi birlikte isim verelim. Bunun ismi Hope'tu. Buna ne isim versek arkadaşlar? Bunun ismi ne olsa? İsim fikirleriniz var mı? Belki yorumlarda falan yazabilirsiniz. Ben de sizin isim fikirlerinize bir bakarım. Aa, gökkuşağı çok güzelmiş. Anahtarları da var. Evet arkadaşlar, isim önerilerinizi yorumlara yazmayı, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.